Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size for each'ten bahsedeceğim. Daha önceki derslerimizde aslında for each'te kullandık, özellikle dizilerde daha çok kullandık. Şimdi biraz daha değinmek istiyorum. For each'in kullanımı çok basit arkadaşlar. Hemen bir diziyle başlayalım, daha iyi anlayacaksınız. Ee, günler adında bir dizim olsun ve e, array olarak tanımlayalım hemen bunu. Ve günlerimi yazayım. Pazartesi, salı, virgül, çarşamba, virgül ve perşembe. Bu kadar yeter, hatta diğerlerini de yazalım yazmışken yani. Şuraya e, cuma, virgül, cumartesi, virgül ve pazar. Şimdi ben bunların hepsini bir dizime atadım. Şimdi ben bu dizimi yazdırmak istiyorum. For each. Önce dizimi yazıyorum. Birinci değişken olarak. İki de iki tane şey alıyor, parametre alıyor. S. Sonra buna yeni bir isim veriyorum. Artık kullanacağım ismi veriyorum. Gün olsun diyorum. Echo gün dediğimde ve localhost'umdan hemen test P H P çalıştıralım şöyle. Nokta seksen iki test P H P. Evet. Ne diyor? Cuma'dan sonra diyor virgül koymamışım. Cuma'dan önce şuraya virgül koyuyorum ve yazdı. Hemen bunu bir alt satıra geçerek yazsın istiyorum. B R tagini kullanıyorum. Şuraya, evet. Şu an gördüğünüz gibi bütün günleri yazdı. Ne yaptı? Günler adında dizim var. Bunun içinden her birini gün olarak bir değişkene çevirdim ve bunu ekrana yazdırdım. Daha doğrusu gün adında bir değişken değişkene atadım. Hepsini tek tek her seferinde. Bunu ekrana yazdım. Olay budur. Şimdi bunu biraz daha geliştirelim isterseniz. Hemen şuraya e, okullar adında bir dizim olsun. Hemen array olsun bir dizim. Ne yapıyorum? Önce İstanbul Üniversitesi olsun. İstanbul Üniversitesi'ndeki e, üniversitelerden yazalım iki tane. E, şuraya bir array daha tanımlayalım hemen içine. Ne olacak? Marmara Üni, İstanbul Üni olsun. Hemen ikinci bir tane daha dizi tan- eleman tanımlayalım. Bu da Gaziantep olsun. Hemen şu şekilde array Gaziantep Uni virgül Zirve Uni. Şimdi ben bir tane daha parantez atmak zorundayım. Tamam. Ben bunları yazdıracağım. Nasıl? Önce ne yapıyordum? Dizimi yazıyordum. Daha sonra bu dizimin içindeki ne olsun? E, indis olsun buradaki. Ben veriyorum rastgele ismi. Bu da e, değeri olsun. Tabii ki değişken olarak. Şimdi ben bunu şu şekilde yapsam bir önceki gibi çalışır mı? Çalışmaz. Hemen buraya gelip bunu yazdırdığımda gördüğünüz gibi bir hata aldım. Çünkü ben e, indis olarak hepsini tanımladığım, tanımladığım için içindekilerini, içinde bir dizi daha var. Hangisini alacağını bilmiyor. O yüzden şu şekilde daha önce göstermiştim dizilerde değeri. Bu indis, bu da indisteki value yani değeri. Şu an birinci dizimdeki bunlar indis oluyor. İstanbul ve Gaziantep. İstanbul'un value'sunda ikinci dizim bulunmakta. Gaziantep'te de burada bulunmakta. Yani ben bu şekilde tanımlamam lazım ki indisi çağırayım. Ve kaydedip çağırdığımda gördüğünüz gibi İstanbul ve Gaziantep geldi. Şimdi ben o zaman değerini de çağırmak istiyorum. Değeri yani şunlar. Bunların içindeki bilgileri. Hemen yazalım altına, bakalım ne olacak. B R, B R, B R. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bir hata daha aldık. Burada değeri yazamıyor. Çünkü burada bir dizi var. Dizinin içindekileri benim bir değişkene atamam lazım. Doğal olarak. Bunu da hemen for each ile yapacağım. Zaten burada ben e, bunu okullar adında bir dizi gibi düşünebilirsiniz artık değeri. Şurası yok ama. Şimdi ne yapmam gerekiyor? For each. Açtım kapadım parantezimi. Bu şekilde. Önce ne yapıyordum? Dizimin ismini yazıyordum. Dizimin ismi artık ne oldu? Değeri. Yani şu içteki dizinin adı değeri oldu. Değeri adındaki bir diziye eşitti. S. Şimdi bunun değişken atıyorum. Değişkenin adı ne olsun? İçindekiler. İçeriği olsun. Ve ben bu sefer neyi yazdıracağım? İçeriği yazdıracağım. Ekrana değeri yazdıramam. Enter dediğimde gördüğünüz gibi üniversitelerde yazdı. Hatta şuraya bir B R daha atalım altına. Echo B R iki B R atalım. Ve yazdırdığımızda gördüğünüz gibi hatasız bir şekilde yazdı. Önce İstanbul'u, sonra İstanbul'daki üniversiteler, çünkü burayı yazdı. Ve iki boşluk, ardından Gaziantep ve Gaziantep üniversitelerini arkadaşlar. For each'in çalışma mantığı budur, budur, bu kadar basittir ee, arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.